Aksaray'da yeraltı suyunun çekilmesi nedeniyle toprak çöktü. üç yüz metre uzunluğunda ve on beş metre derinliğinde yarıklar oluştu.
Uzunluğu kilometrelerce gidiyor, derinliği ise metrelerce uzanıyor. Korkutan görüntü Aksaray'dan. Su kaynaklarının bilinçsiz tüketimi ve küresel ısınma doğaya zarar vermeyi sürdürüyor. Aksaray'da yeraltı suyu çekildi. Sultanhanı ilçesinde toprağın çökmesi sonucu yüzey yarıkları ve obruklar oluştu.
Bu bölgedeki ana beslenme doğrudan Toroslardan, yani güneyden gelen bir yeraltı suyun beslenme sistemi söz konusu. Ancak bu beslenme miktarları yavaş yavaş e, kuraklıkla birlikte, global ısınmayla birlikte bu beslenme miktarları da iyice azalmaya başladı.
Oluşan çöküntü ve yarıkların uzunluğu üç yüz kilometreyi buluyor. Görüntü korkutucu. Çevre mühendisi Profesör Doktor Hatim El Hatip'e göre bunun sebebi ise bilinçsiz su kullanımı.
Konya Havzası'nda büyük oranda zaten vahşi sulamalarda adamlar aynı e, arazi çevresinde e, bölgelere sahipler. Ama adam bir sondajla bütün alanı besleyeceğine kalkıp da her yerde sondaj açıyorlar. Dip dibe sondajlar açıyorlar.
Yarıkların ve obrukların önüne geçilebilmesi için çiftçilerin su kullanımında daha duyarlı olması gerekiyor.
Tükenmeyecekmiş gibi çekiyorlar ama sonucu maalesef bir doğal afetle, bir işte obrukların oluşması ve yerler çökmesiyle sebep oluyorlar farkında olmadan.